Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyim. Size üç milyon altı yüz elli bin Türk lirasına yedi yüz metrekare arsa içinde iki bağımsız bölüm yapmışlar. Bu yapılanların aksine tek başına villa değil. Arkadaşlar zemin katta yüz on metrekare iki artı bir ayrı mutfak daire, yeni sıfır. yüz on metrekare iki oda, salon, ayrı mutfak, iki banyo, W C bu zemin katta. Ve üstüne de üç artı bir yüz otuz metrekare yine üç oda, salon, ayrı mutfak, iki banyo, iki W C. Alt iki artı bir, iki banyosu var. Yani iki artı bir bir de salonu var. Üst üç artı bir, onda iki banyosu var. Yeni sıfır bir evdir. yedi yüz metre arsası var. üç milyon altı yüz elli bin Türk lirasına satılıktır. Yeni sıfır iskanı da alınmış. Buralarda genelde sevgili arkadaşlar büyük büyük kocaman villalar fiyatları da biliyorsunuz. Ancak bu beyefendi herhalde aile bireyleriyle ortaklaşa yapmak için ancak şu anda bir hesap kitap işi satıyor ve bir hafta dediler bir süre içinde bir ihtiyacımız var, bu fiyata bir hafta on gün satarsak iyi olur dediler. Durum bu. Şimdi biz evin e, otopark tarafından gelelim sevgili arkadaşlar. İki arkadaş, iki bacanak, iki yoldaş, iki iyi dost yan yana alabilirsiniz. üç milyon altı yüz elli bin Türk lirasına. Şöyle sevgili abim de yanımda, hesap yaptığımız zaman maliyetin altına bir rakamdır. Bazen denk gelebiliyor. Taş duvarların işçiliği, arsa payı doğramadan iskan harçları, iki nolu harçları, maliye harçları hepsini işi bilen, işin içinde birileri çok iyi bilir. Ve buraya şey gösterdin mi garaj kapısını? Buraya iki tane aracımızı gösterdiğimizi varsayalım, koyduğumuzu varsayalım. Sevgili arkadaşlar yerdeki karolarda tırtırlı, kaygan olmayan ve buradan bahçeyi hemen özetleyelim. Dilenirse havuz da yapılır. Onu da söyleyebilirim. Ben bazen evin tarlası diyorum ya, evin tarlası yeşil alanı. Evet. Yani iki aile, baba oğul, iki bacanak, iki dost, iki iş arkadaşı uygun fiyatlı. Peki bunun yeri neresi? Hemen söyleyeyim size uzatmadan. Keşke başta söyleseydim. En yakın denize, Akbük Denizi'ne altı kilometre, Didim merkeze on iki on üç kilometre yakınlıktadır. Sevgili arkadaşlar konumu da öyle söyleyelim. Ve yedi yüz metrekare arsa içinde iskanı alınmış. Zemin kat yüz on metre, iki oda, ayrı mutfak, salon, iki banyo, W C, üst kat yüz otuz metre, üç oda, ayrı mutfak, salon, iki W C, balkon terasları var işte. Ve sondajı söylemeyi unuttuk, sondaj. Yani bu belediyenin suyu değil galiba, kendine ait sondajı var arkadaşlar. Yani iki yüz bin lira mı ne dediler, öyle bir masraf yapmışlar, sondaj vurmuşlar. Onu da söyleyeyim, sondajda burada kuyu, yani su yerden çıkıyor. Yapmışlar, motorunu falan da takmışlar. Ve <clears throat> enerji kimlik belgesi var, deprem yönetmenliğine göre yapılmış yeni sıfır bir ev arkadaşlar.
He, zeytin ağaçları da yavrular yavaş yavaş büyümüş. Taşları da heh, sen binanın dışını göster. Taş duvarımız da bu. Derken binanın etrafını hemen iyice özetleme anlamında biraz uzattık. Dış cephe fileli mantolama yapılmış arkadaşlar. Ondan sonra söveler, bu kesme silme söveler tekrar yapmışlar. Kat silmesi anlamında. <clears throat> Şimdi göstereceğiz size ancak madem buraya gel, gelmişken sevgili arkadaşlar, bu zemin katta iki oda, e, salon, ayrı mutfaklı iki banyolu dairenin önünde geniş bir teras. Geniş bir teras. Şimdi biz kapıya doğru yol alıyoruz. Peki dilenirse ne olur? <clears throat> Mesela hani bu İstanbul'da büyük bir firma vardı ya, işte lüks metrekare oluyordu, e, vergiden kaçsın diye ne yapıyordu arkadaşlar? Vergiden kaçmak için normal büyük bir daireyi tek e, iki tapu yapıyordu ya. Orada K D V lüks işte yüz elli metreye geçince K D V yüksek oluyor. K D V mi ne işte. O yüzden hani ona benzer düşünebilirsiniz. Bir gün siz burayı tek bir evde yapabilip e, yani iki tapu tek evde e, olabilir. Yani altı buçuk artık villada kalmadı. Altı buçuk olanlar şimdi yedi oldu. Yedi buçuk oldu. Onu da söyleyebilirim ve merhaba ev dedik. Yani ne söyleme anlamında dedim. Hani burayı bir şey yaparsınız, üstüne başka bir şey. Ama bence en iyi orijinali bu. Ve geldik iki artı bir dairemize merhaba dedik. Evet, çelik kapımızı açtık. Can geç oraya Can. Can geç oraya, ben yine çok uzattım. Bazen amacımdan sapıyorum. Ve çelik kapımızı kapattık arkadaşlar. Burası koridorumuz. Gel koridoru tekrar buraya geç. Yüzünü tekrar oraya çevir. Tekrar oraya çevir. Evet. Görüntülü diyafon var. Ne diyafon mu diyorlar buna? Ne şey, dışarıdan biri gelirse görüntülü görebilirsiniz. Çelik kapı burada. Gel bu mutfağı gösterelim madem. Açık mutfağımız bu. Açık mutfak bu sevgili arkadaşlar. Yani bu beyefendi bu alt katta bir hafta falan kalmış herhalde inşaat sürecinde. Burası ocak üstüne dablumbaz gelecek. Efendime söyleyeyim, evye, bulaşık makinesi dolandık. Bu da buzdolabı yeri. Yeni sıfır bir ev. Ve buradan Can sana zahmet. Ha burayı da bir göster, ben açmama gerek yok. Evet, mutfaktan o terasa çıkılıyor. Mutfakla teras, mutfakla balkon ikisi o terası ortak kullanıyorlar. Yani <clears throat> şimdi geç buraya Can, sonra yüzünü bu tarafa çevir. Terası göster. Terası neyse. Heh, o terası bir göster. Benim arz etmek istediğim bu mutfaktan bu terasa çıkılıyor. Ve bu zemin kat, şimdi üst katı göstereceğiz arkadaşlar size. Yeni sıfır. Yani işi iyi bilen, işin içinde biri bilir. Bana yarayan mal yarıyordur. Yaramıyorsa pahalıdır arkadaşlar. Yarayan size yarıyorsa Ee, yani birine yarıyorsa o muhasebe iyi yapmış. Salon bu. Yerler ahşap desenli parkeler. Canım bunun lambaları yanmıyor mu lan? Biz niye böyle yaptık? Daha güzel gösterirdi. Ve oda bir. Oda bir arkadaşlar. üç milyon altı yüz elli bir daha diyeyim. yüz on metre bunun oturumu var. Üstteki yüz otuz metre. Arsası yedi yüz metre. İki arkadaş, iki baldız, iki, iki başka ne? Başka iki yoldaş. Evet, onu da gösterdik. Ee, şimdi bu ikinci odayı gösteriyoruz. Sonra banyoları göstereceğiz. Evet. Sonra banyoları göstereceğiz. İki elti. İki elti de olur. Evet ve <clears throat> burada da balkonu var. Artezyen suyu var arkadaşlar. Artezyen su. Artezyen suyu da var. Evet, şimdi gel. Kalktık, geç eyledik. Banyoları göstermeye. Değerli arkadaşlar işte hı hı, bu da tamam. Kapılar panel kapı. Gel bu banyoyu gösterelim. Sonra da üst kata çıkacağız. Yol ver dağlar. Evet. Arkadaşlar asma tavan da gördüğünüz bu yeni nesil böyle plastik şeyler. Hilton dolap, klozet, çamaşır makinesi bu köşeye konulabilir. Burada ne var? Tut, merhaba. Heh, ne ağır güzelmiş bu. Bu da banyomuz arkadaşlar. Duşakabinleri de takmış. Bir tane ufak termosifon da takmış abimiz. Ve demek ki bir hafta on gün kalınca öyle gerek görmüş. Evet, hatta hiç kalmamış burada. Böyle kalınacak gibi bir iz yok, emare yok. Bu da ikinci V C. İki banyo dediysek de bir banyo, bir V C ayak yolu. Burayı gösterdik değil mi Can? Şimdi ne yapıyoruz? Bu bina kapısından içeri girdik ya, bu merdiven kovası. Bu işte e, ufak bacanağın evi olsun. Bu da çok konuşan bacanağın evi olsun. Evet. Çıktık üst kata arkadaşlar. Çıktık üst kata. on beş çocuk yapmak isteyen burayı alabilir. Geç oraya. Allah Allah ya Rabbi. Evet. Ve değerli arkadaşlar burası da burası da zemin üstü birinci kat. Bu da yüz otuz metre, üç artı bir, üç oda, salon, ayrı mutfak. Burada bir banyo var. Bu iki banyo. Alttaki bir V C, bir banyoydu. Holu gösterdik. Oda bir, oda iki, oda üç. Bir oda burada, bir tane burada, bir tane burada, bir banyo burada, bir banyo da orada. Ve şimdi ne yaptık, ne yaptık? Gel salonu gösterelim. Önce balkonu göster, sonra salonu baba. Şöyle balkonu göster.
Bu da yüz otuz metre, yedi yüz metrekare arsa içinde bir tanesi yüz on, bir tanesi yüz otuz metre, iki daire. Genelde villalar yapılmış ama bu tercihini böyle bir evden kullanmış. üç milyon altı yüz elli bin Türk lirasına satılıktır arkadaşlar. Bu da zemin üstü birinci kattaki daire. Kalorifer tesisatının altyapısı var. En yakın denize altı. En Didim merkeze on iki on üç kilometre. Aracınız yoksa burada servis mervis yok. İki tane, iki, üç tane market var. Bir tane restoran var. Bir iki tane kafe gibi bir şey var. Ve burası da tekrar mutfak arkadaşlar. Burası şişman buzdolabı, şişman buzdolabı, şişman buzdolabı. Evet. Buralarda bir daha bir şeyler yapmışlar. Vallahi ev ucuzdur artık. Ben ucuz mucuz demiyorum yani. Siz bilirsiniz. Pahalı diyeyim isterseniz. Burası da bulaşık, ocak, dablumbaz köşeye. Ve burası da can açıkmış ya, ben böyle zorluyorum. Evet. Bu balkonda biraz daha böyle baş aşağıya terasla, bu teras da mutfakla salona ortak. Yani o balkon mutfakla terasa ortak. Ve burayı da özetledik. Şimdi buradan çıktık. Burası salon, burası mutfaktı. Yerler granitler. Evet, bu odayı gösterelim. Oda bir. Asma tavanlar falan gayet iyi. Alçı çalışması güzel yapılmış. Evet. Asma tavanlar da güzel. Elektrik aksamı yine öyle. Ve geldik. Oda iki. Oda iki. Arkada bir balkon da var ya. Bu da oda iki arkadaşlar. Evet, bu da ikinci odayı gösterdik sevgili arkadaşlar. İkinci odamız. Diğer odanın balkonu var. Evet, son üç odamızı gösterelim. Üçüncü odamızı. Üçüncü odamız da bu. Oda metrekareleri fena değil. Ahşap yapmışlar yer döşemeleri. Teraslar, balkonlar yani teraslar, balkonlar, koridor, bir de banyolar seramik ya da granit kullanmışlar. Buradan bir de balkona çıkılıyor. Bu balkon güney tarafa bakıyor arkadaşlar. Korkuluklar da alüminyum korkuluk. Yani araştırın, bakın, edin. Burada arsa kaç paradır? Bir kere arsa değerini esas alıp öyle etüt ederseniz daha mantıklı, daha verimli olur. Üçüncü odamızı gösterdik. Kapılar panel kapı. Şimdi burada iki tane banyo var. Banyonun bir tanesi bu. Duşakabini takılı. Hilton dolapta var. Evet, duşakabinimiz bu. Asma tavanlar yine uyumlu olmuş, güzel olmuş. Granit renkleri de beyaz. Şimdi ikinci banyomuzu da gösterelim.
Yani dilerseniz tek villa olarak da kullanabilirsiniz. Fiyat bu. Merdiven müsaittir. Yani onu işi bilen bir mimara ya da bu işte pişmiş bir adamdan yardım alırsanız, yani gerçi en iyi alan bilir, kendiniz de bir tasarı yaparsınız. Bence mantıklı bir ev. Yani bu bölgede bu fiyata asla yer yok. Yani bu yer akşamdan alınır arkadaşlar. Akşamdan alınacak yer. Burada bir ses sorunu vardı. Sonra ben kontrol ettim. Evet, görüntülü diyafonlar, elektrik soketleri hepsi de güzel, kanaatimce güzel. Yani benim dediklerime bakmayın. Siz gelip kendiniz yerinde bakın. Mutfak da gayet geniş. İşte bazen şişman buzdolabı diyorum. Yanında bir dolaplar falan da gayet geniş. İki arkadaş ya da tek başınıza alabilirsiniz. Biraz espriyle karışık başta diyorum iki bacanak falan. Evet tabii iki bacanak, iki arkadaş, iki ar- iş arkadaşı için ideal bir yer diye düşünüyorum. Bu fiyata bulamayacağınız bir yer. Yani bir bilene sorarsanız, eğer bizim de bildiğimizi tahmin ediyorsanız hiç kaçırmadan değerlendirin, alın arkadaşlar. Ses gitmiş, ben de orada bir şeyler söylüyorum. Valla ben de unuttum orada ne söylediğimi. Burayı arka ses yapmışım arkadaşlar. Mutfak dolapları lake, kapılar panel kapı, yeni sıfır iskana alınmış. En yakın denize altı kilometre. Saygılarımla iyi günler.